Teşkilatımıza bir şekilde emek veren ama artık aramızda bulunamayan dar-ı bekaya irtihal etmiş kardeşlerimizi rahmetle, şükranla yad ediyorum. Dün vefat eden AK Parti'mizin çatısı altında milletimize hizmet yolunda uzun yıllar birlikte yürüdüğümüz Adalet Komisyonu eski başkanı, değerli milletvekilimiz Ahmet İyimaya'ya tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Rabbim merhametiyle muamele etsin. Bayrağı devreden kardeşlerime emeklerinden dolayı teşekkür ediyor. Devralan kardeşlerimize Rabbimden üstün başarılar diliyorum. Aydın adıyla müsemma bir şehirdir. Aydın ülkemizin göz aydınlığıdır, gönül aydınlığıdır. Aydın'dan Allah'ın izniyle çalık akıcı çıkmaz. Efe çıkar. Zeybek çıkar. Vatanı ve namusu uğruna can vermeye namzet civan mertler çıkar. Aydın'dan darbeci çıkmaz. Şehit Başbakanımız Adnan Menderes gibi milletin adamları çıkar. Aydın'dan mandacı çıkmaz. Ya istiklal ya ölüm diyen yiğitler çıkar. Bu vesileyle ilk fetihten İstiklal Harbimize, İstiklal Harbimizden terörle mücadeleye, vatanımız için, bayrağımız için, istiklalimiz için şehit düşen Aydınlı kahramanları rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Bugün şu gerçeği bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim. Eğer bu topraklar üzerinde asırlardır huzur içinde yaşıyorsak, bu her bir şehidimizin sayesindedir. Eğer bayrağımız gönderde özgürce dalgalanıyorsa, ezanlarımız her gün beş vakit semaya yükseliyorsa, milletçe, onurumuzla, şerefimizle hayatımızı devam ettiriyorsak, hiç kuşkusuz şehitlerimizin fedakarlığı sayesindedir.
Bu vatanın, bu bayrağın bize aziz şehitlerimizin bir emaneti olduğunun farkındayız değil mi? Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, işte bu yüksek şuurla tam yirmi iki yıldır şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri emanetlere sımsıkı sahip çıkıyoruz. O kahramanların çizdiği istikametten ayrılmadan Türkiye'yi yüceltmek, Türkiye'nin itibarını daha da artırmak için gece gündüz koşturuyoruz. Terörsüz Türkiye hedefimizi gerçekleştirerek şehitlerimize olan minnet borcumuzu inşallah bir nebze olsun ödemeye çalışacağız. kırk yıl boyunca kanımızı ve kaynaklarımızı sülük gibi emen bölücü terör musibetinden ülkemizi ve milletimizi biiznillah kurtaracağız. Bu hedef doğrultusunda son dönemde çok ciddi mesafe aldık. Terörü kaynağında kurutma stratejimizle bölücü terör örgütüne çok ağır bedeller ödettik. üç yüz altmış beş gün devam eden operasyonlarımız sayesinde sınırlarımız içindeki terörist varlığını büyük ölçüde bitirdik. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit harekatımızla Kandil'le ülkemiz arasına sarsılmaz bir duvar ördük. Sınır ötesi operasyonlarımızla Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen terör kuşağını dört yerden kırıp attık. Böylece bölücü terör örgütünün emperyalist efendilerinin himayesinde Türkiye'yi güneyden çevrelemesine izin vermedik. Eyvallah. Çelik kubbe inşallah geliyor. Teröre karşı mücadelemizi çok büyük bir hassasiyetle içeride ve dışarıda sürdürüyoruz. Suriye'de altmış bir yıllık Baas zulmünün sona ermesi ve Suriyeli muhaliflerin Şam'ı özgürleştirmesiyle birlikte bölücü teröristler iyice kapana sıkışmıştır.
Şimdi kendilerine yeni patronlar arıyorlar. Bölgemizin istikrara kavuşmasını istemeyenlere şirinlik yapıyorlar. Kandan ve gözyaşından beslenen emperyalist güçlere göz kırpıyorlar. Ama ne yapsalar boş. Ne yapsalar faydasız. Türkiye'ye ve Suriye'ye husumetle varabilecekleri hiçbir yer yok. Bölücü emellerin peşinde koştukça acı sona biraz daha yaklaşacaklar. Sahadaki yeni gerçeklerle yüzleşmedikçe ömürleri biraz daha kısalacak. Yabancı güç odaklarına sırtlarını dayayarak hiçbir netice elde edemezler ve edemeyecekler. Atalarımızın dediği gibi el atına binen tez iner. Daha önce de söyledim. Önlerinde sadece iki tercih var. Ya teröre tevbe edip silah bırakacaklar ya da tasfiye olmaktan kurtulamayacaklar. Bizim tercihimiz bunun suhulet ve sükunetle gerçekleşmesidir. Bizim temennimiz daha fazla kan akmadan, daha fazla yıkım olmadan terör illetinden bölgemizin kurtulmasıdır. Bizim önceliğimiz yıllardır kan ve gözyaşı deryasına dönmüş ortak coğrafyamızda artık huzurun, kalkınmanın, istikrarın hakim olmasıdır. Gerek Suriye devrimi, gerekse iç siyasetimize atılan adımlarla Türkiye'yi bu hedefe daha kısa sürede götürecek bir imkan doğmuştur. Bu fırsatın heba edilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Evlatlarımıza daha huzurlu, daha güvenli, kardeşliğin egemen olduğu bir ülke ve bölge bırakmayı canı gönülden istiyoruz. Milletimiz Cumhur İttifakı'nın ne yapmaya çalıştığının gayet farkındadır. Biz de hizmetkarı olmaktan şeref duyduğumuz aziz milletimizin irfanına, basiretine ve sağduyusuna sonuna kadar güveniyoruz. Allah'ın izniyle kazanan seksen beş milyonun kardeşliği, huzuru ve esenliği olacaktır. Önce millet, önce memleket. Bizim şiarımız, siyasette varoluş amacımız sadece budur. İnşallah bu çizgimizden asla ve asla sapmayacağız. Değerli Aydınlılar, çok kıymetli kardeşlerim, biz içeride ve dışarıda Tüm çok kapsamlı ve ince düşünülmüş çalışmaları yürütürken muhalefetin nelerle meşgul olduğunu sizler de görüyorsunuz. Popülist söylemler dışında hiçbir fikirleri ve teklifleri yok. Ankara'da meclis kürsüsünde bol keseden vaat dağıtıyorlar ama kendi işçilerine haklarını vermiyorlar. Liyakat, ehliyet diyerek meydanlarda kükrediler. Ellerine geçirdikleri tüm belediyeleri üç dört ayda hısım, akraba, yandaş çiftliği haline getirdiler. Biz açık söyleyeyim, Sayın Özgür Özel'den umutluyduk. C H P'yi olumlu yöne dönüştürülmesi, C H P'yi normalleştirmesi noktasında ihtiyatlı bir iyimserlik içindeydik. Ancak beklentilerimizle uyumlu bir tablo göremedik. Koltuklarda oturanlar dışında C H P'de hiçbir değişim olmadı. Milletle ve milletin kurucu değerleriyle halen barışamadılar. Milletle aynı çizgide siyaset yapma alışkanlığını halen edinemediler. Sayın Özel siyaseti her önüne gelene duymak istediğini söylemek olarak algılıyor. Ankara'da farklı, Kars'ta farklı, Konya'da farklı, buralara gelince farklı konuşuyor. İstanbul'a gidince ise adeta süt dökmüş kediye dönüyor. Ne fikri takibi var, ne söylemlerine tutarlılık var, ne de kendisine posta koyanlara haddini bildirecek cesareti var. C H P'de kim sabah erken kalkarsa onun borusu ötüyor. Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu yüzyıllık partiyi milletin artık alay ettiği çocuk oyun çadırına çevirdiler. Efendim, komiklikte, lakaytlikte maşallah birbirleriyle yarışıyorlar. Sözlerinde, açıklamalarında ciddiyet ve ağırbaşlılığı ara ki bulasın. Hatırlarsanız Sayın Özel bir ara elinde hesap makinesi kuyumcu kuyumcu geziyordu. Altın fiyatları üzerinden kendince bazı hesaplar yapıyordu. Bunun üzerine Sayın Özel'e C H P'li belediyelerin S G K'ya olan borçlarının kaç çeyrek altın olduğunu hesaplamasını tavsiye etmiştim.
Tabii borç çok fazla olunca beş altı gün hiç sesi çıkmadı. Önceki gün baktım iyi kötü bir şeyler karalamış. C H P'li belediyelerin Sosyallik Güvenlik Kurumu'na olan borçlarını ton olarak hesaplamış. Sadece ilk yedi belediyesinin S G K'ya borcu on beş buçuk ton altınmış. Sayın Özel'i C H P'li belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan kamyon kamyon borçlarını altın cinsinden de hesapladığı için tebrik ediyorum. Yalnız kendisine bir ev ödevimiz daha olacak. Hazır elini atmışken kaynağı karanlık para kulelerini ve şişirilmiş konser faturaları üzerinden C H P'li belediyelerin yolsuzluklarını da hesaplarsa fevkalade yerinde olur. Aceleye getirmesin, gerekirse belediye başkanlarından da yardım alsın. Değerli yol ve dava arkadaşlarım, bunlar hizmet etmeyi hem bilmiyorlar hem de sevmiyorlar. Hep söylüyorum. Gazi Mustafa Kemal'in hatırasına hürmeten C H P'ye sempati besleyen vatandaşlarımıza Allah sabır versin. Ortada parmakla gösterebilecekleri hiçbir eserleri yok. Ama bakıyorsunuz ihtiraslar, ayak oyunları, parti içi iktidar kavgaları almış başını gidiyor. Elbette biz bunlara göre tempomuzu ayarlamıyoruz. Kendi güvenimiz, kendi gündemimiz, bu çerçevede sabırla ve kararlılıkla çalışıyoruz. Teşkilatımızdaki hiçbir kardeşim şunu unutmasın. Biz efendilik taslamaya değil, millete hizmet etmeye geldik. Bu minvalde, bu istikamette de yürümeye devam edeceğiz. Eserlerimizle konuşacak, yatırımlarımızla gündeme gelecek. İnşallah hizmetlerimizle de milletimizin kalbini fethedeceğiz. Son yirmi iki yılda hep bunu yaptık ve ipi göğüsleyen biz olduk. Bakın, sadece Aydın'a kazandırdığımız kamu yatırımlarının güncel değeri ne biliyor musunuz? dört yüz kırk sekiz milyar lirayı buluyor.
Adalette beş milyar lira. Eğitimde yirmi üç milyar lira. Gençlik ve sporda üç milyar lira. Sosyal yardımlarda altmış altı milyar lira. Sağlıkta yedi buçuk milyar lira. Çevre ve şehircilikte otuz altı milyar lira. Ulaştırmada yetmiş bir milyar lira. Tarım ve ormanda tarımsal hibe destekleri dahil yüz yirmi dört milyar lira. Sanayi ve teknolojide iki milyar lira. Enerjide kamu ve özel toplam doksan dokuz milyar lira. Kültür ve turizmde üç milyar lira. Çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte dokuz milyar lira yatırım yaptık. İlimize toplam elli adet spor tesisi inşa ederek Aydınlı kardeşlerimizin hizmetine sunduk. dört tesisimizin yapımı, dört tesisimizin ise proje ve ihale aşaması devam ediyor. Toplam bin dört yüz doksan dokuz yataklı yirmi beş hastane dahil altmış beş sağlık tesisi kazandırdık. dokuz yüz elli yataklı Aydın Şehir Hastanemizi bu yıl içerisinde tamamlayıp hizmete açacağız. Ayrıca Çine Devlet Hastanesi ile Didim Devlet Hastanesi ek binasının yapımında sonlara geldik. TOKİ eliyle toplam dört bin dokuz yüz konut projesi başlattık. Gençler, maşallah hanımlarla yarışıyorsunuz. Bunlardan iki bin altı yüz seksen yedi konutu vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. iki bin iki yüz on üç konutun inşasına devam ediyoruz. Aydın'da dört Millet Bahçesi projemiz bulunuyor. Bunların ikisini tamamlayıp hizmete aldık. Efeler Millet Bahçesi proje aşamasında, Bozdoğan Millet Bahçesi'nin ise yer seçimini yapacağız. Aydın'ın yüz on dört kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu toplamda dört yüz seksen iki kilometreye çıkardık.
Bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol ağını ise seksen dokuz kilometreden dört yüz kırk beş kilometreye yükselttik. Maşallah. Didim maşallah. Söke maşallah. Kuşadası maşallah. Efeler maşallah. İzmir Aydın ve İstanbul İzmir otoyolları ile İzmir üzerinden tüm Ege ve Marmara bölgesine konforlu ve güvenli bir şekilde entegre ettik. Aydın Denizli otoyolunu inşa ederek Denizli üzerinden Akdeniz bölgesi ve tüm İç Anadolu'ya da konforlu ve güvenli ulaşımını tesis ettik. Aydın Şehir Hastanesi bağlantı yolu, Selçuk, Ortaklar, Aydın bölünmüş yolu gibi on ayrı karayolu projemizin çalışmaları da devam ediyor. Aydın il sınırlarındaki mevcut iki yüz beş kilometrelik konvansiyonel hattın tamamını yeniledik ve bakımını yaptık. Selçuk, Ortaklar, Ortaklar, Aydın, Aydın, Denizli hızlı tren etüt ve proje işlerini bitirdik. Milli Sinyalizasyon Projesi kapsamında yüz yetmiş altı kilometre uzunluğundaki Ortaklar Aydın Denizli hattında çalışmalarda sona yaklaştık. İnşallah Mart ayında tamamlamayı planlıyoruz. Peki Aydın'a başka ne yaptık? Aydın'ı yat turizmi açısından çok önemli bir merkez haline getiren Didim Yat Limanı'nı şehrimize kazandırdık. Su ve sulama yatırımlarında on dört baraj, on dört gölet, altı hidroelektrik santralinin de aralarında olduğu toplam iki yüz yirmi bir adet tesis inşa ettik. dört baraj, iki gölet, sekiz sulama, iki içme suyu, iki arazi toplulaştırma ve on üç taşkın koruma tesisi olmak üzere toplam otuz bir projemizin inşası sürüyor. Şehrimize bir teknopark, on Ar-Ge merkezi ve üç tasarım merkezi kurduk. Bozdoğan, Didim, Karacasu ve Karpuzlu'yu da inşallah önümüzdeki iki yıl içinde doğal gazla buluşturacağız.
Maşallah Allah ömür, milletimiz de yetki verdikçe Aydın için eser üretmeye, taş üstüne taş koymaya devam edeceğiz. Bunu hep birlikte başaracağız. Sizlerden de omuzlarınızdaki yükün şuuruyla çalışmanızı, koşturmanızı bekliyorum. Bu süreçte sapasağlam duracağız. Fitneye, fesada, kırgınlığa, ayrılığa asla prim vermeyeceğiz. Teşkilat olarak birbirimize bir duvarın tuğlaları gibi kenetleneceğiz. Unutmayın, güçlü teşkilat demek, güçlü parti, güçlü iktidar, güçlü ülke demektir. Siz bizim illerimizdeki, ilçelerimizdeki uç beylerimizsiniz. Siz bu davanın Aydın'daki sancaktarlarısınız. Siz bu partinin şehrimizdeki neferlerisiniz. Ben sizlere güveniyorum. Sizlere inanıyorum. Sizlerle yol yürümekten büyük onur duyuyorum. Rabbim yol arkadaşlığımızı daim ve kaim eylesin diyorum. Partimize emeği geçen tüm arkadaşlarımı tebrik ediyor. Yeniden görev almayacak, alamayacak arkadaşlarıma kalpten teşekkür ediyor. Göreve başlayacak arkadaşlarıma Rabbimden başarılar diliyorum. Rabbim bizi millete ve memlekete hizmet yolundan ayırmasın. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere AK Parti Aydın İl Başkanımız Sayın Gökhan Öktem ve yeni il başkanı adayımız Sayın Mehmet Erdem'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, değerli il başkanımızı ve yeni il başkan adayımızı sahneye alıyoruz. Buyurun lütfen.
Bir saniye efendim. Evet, şimdi saygıdeğer divanına davet ediyorum. Değerli milletvekillerimizi de davet ediyorum. İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Evet, hanımefendileri alalım arkadaşlar.
Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Evet, müsaade eder misiniz lütfen? Evet, müsaade edelim hanımefendilere.
Tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Türkiye için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Umudun, inşaatın, geleceğin adı AK Parti'mizin Aydın Kongresi'ni katılımlarıyla onurlandıran AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Teşekkürler Aydın. Salonlara sığamayan, salonun dışında on binlerle Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılayan Aydınlı hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Evet, ilçe başkanlarına yardımcı olalım arkadaşlar. İlçe başkanlarımızı alıyoruz. Sadece ilçe başkanlarımızı alalım.
Sen kimsin? Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Teşekkürler Aydın. Her zamanki gibi coşkunuz, heyecanınız, sevdanız için teşekkür ediyoruz. AK Parti milletimize, bayrağımıza, vatanımıza, devletimize olan sevdamızın adıdır. Bu sevda sizin, bizim, hepimizin sevdasıdır. Bu sevda